Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Herkesin bayramı yeniden kutlu ve mutlu olsun arkadaşlar. Nice güzel bayramlara hep birlikte görmek dileğiyle. Şu an bulunmuş olduğumuz coğrafyada 35 derece sıcaklıkla karşı karşıyayız 2 günde. Tabii şunu söylemeyeceğim, yakınmayacağım. Çünkü bundan 3-5 gün öncesine kadar artık havalar ısınsın diyorduk. Ama insanoğlu arkadaşlar, bugün havalar ısınsın deriz, yarın hadi soğusun deriz, soğuyunca ısınsın deriz. Hayat böyle geçer dostlar. Şimdi bugün birkaç tane konudan bahsedeceğim. İki tane can sıkıcı konu var arkadaşlar. Bir tane de yapmış olduğum şu karşıdaki yeri göstereceğim. Orası biraz acemice oluyor ama sizlere niye yaptığımdan da bahsetmek istiyorum orayı. Can sıkıcı noktalardan bir tanesi şu arkadaşlar. Çok canım sıkıldı bu duruma. Benim bu kümesimde 8 tane yavrulu benim Hint tavuğum vardı arkadaşlar, gurk. Şimdi kümese giriyorum. Bakın şimdi şu alt tarafı kapatmıştım, orayı yine açmış. Bu kümese ırmaktan geme dediğimiz büyük fare geliyor arkadaşlar. İlk gün bir tane kırgın olan şeyimiz vardı. Civcivimiz vardı. O civcivin o halsizliğinden faydalanıp onu aldı ve onun tadını alınca Allah Allah dedim. Yani demek ki öldü kıyıda diye düşündüm. Ama ikinci gün bir baktım arkadaşlar, bir tane daha gitti. Ben de hemen bu alanı arkadaşlar, yerde su olmaması için bir tane şey vardı. Süngerimsi bir tabaka vardı. Onu aldım. Burada zaten ot çıkmıştı. Buradaki Hint tavuğu ve civcivlerini başka bir bölmeye aldım. Onu göstereceğim. Buraya da arkadaşlar maalesef şöyle zehir koydum. Yumurta kırdım. Zehir koydum. Ve kapattım bu alanı. Ben şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5. kümese arkadaşlar 6 tane civciv ve annelerini getirdim. Hintimiz ve civcivler burada. Buradaki zaten tepeli tavukla ilgili de bir olumsuz bir durum var. Bu yüzden oldu. Onu da sizlere bahsedeceğim. Buradaki arkadaşlar 6 tane civcivden yine Hintlerden bir tanesi maalesef bu fare tarafından. Bakın bu başka hiçbir şey değil. Bu kesin fare. Onun garantisini verebilirim. Fare tarafından arkadaşlar Alınmış ve bir tane de en arkada gördüğünüz şu civciv uğraşılmış. Alt tarafı kanamış ama anne izin vermemiş. Bunları bu gece çok farklı bir noktaya alacağım. Farenin buraya ulaşamayacağı. Ondan sonraki süreçte arkadaşlar gitsin oradaki zehiri yesin. Farelere ben bir şey demiyordum. Yani zarar vermedikleri sürece, ama civcivleri yemeye başladıklarında orada dur demek zorundaydım arkadaşlar ve şu anda bunlar burada. Ve biz bunları buraya almamızla birlikte ne oldu? Burada tepeli tavuk, korsan falan kalıyorlardı. Ben de onları çıkarttım. Şimdi bu alandalar. Buraya birleştirdim arkadaşlar. Ama akşam saatinde birleştirince arkadaşlar biz tepeli tavuğu dışarıda kalmış unutmuşuz. Çünkü neden? Kördü. Yani ben zaten bir yıldır tepeli tavuğa kapalı alanda bakıyordum kör olduğu için. Doğan kardeşim o bana demişti, kardeşim istersen al demişti. Gözleri görmüyor falan şeklinde. Ben de almıştım arkadaşlar. Bakarız demiştim ki bir yılda iyi baktım kanatlımıza. Sonraki süreçte arkadaşlar işte güzeldi her şey. Yumurtluyordu da ama maalesef dün Lady'nin yavrularının bulunduğu yere girmiş. Ben de Lady'nin kapısını akşamları kapatıyorum arkadaşlar. Gündüz Lady dışarıda. Çünkü stres yapmasını istemiyorum. Bu arada soran arkadaşlar olacak. 10 tane yavru, onu da çok sağlıklı. Hiçbir problemi yok. İleriki videolarda sizlerle paylaşırım bu durumu. Ama oraya tepeli tavuk giriyor ve biz fark etmiyoruz. Lady bir yıl önce tavuk ve ördek yiyen bir köpeğimdi. Ama ben Lady'ye gerçekten bunu yememesiyle ilgili o iletişimi kurdum ve daha hiç yemiyordu. Dün ya bir girdim içeriye, biraz tüyler var, Lady böyle hemen çıktı dışarıya fırladı. Ne oluyor kızım, ben anladım zaten bir suçluluk duygusu. Arkadaşlar Lady bizim tepeli tavuğu yememiş ama tepeli tavuk korkusundan bence kalp krizi geçirmiş ve ölmüş. Başka bir şey olamaz, onu söyleyeyim. Çok sağlıklıydı. Lady'nin yavrularının yanında olduğu için büyük ihtimal Lady ona böyle biraz dokundu gitti. Tepeli tavuk da kör olduğu için o stresi kaldıramadı ve tepeli tavuğumuz kalp krizi geçirip öldü arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Tepeli tavuğumuz da burada. Onun için bir yandan tepeli tavuğun ölmesine gerçekten çok üzüntülüyüm. Bir yandan da Lady'nin yuvasında olmamasına rağmen benim bir kanatlımı yememesine de çok sevinçliyim.
Her çiftlikte olabilecek durumlardan bir tanesi. Maalesef üzülsek de hem üzüldüğümüz hem sevindiğimiz iki taraftan bir tanesi oldu. Ama şu an tepeli tavuğumuzu kaybettik. Bundan sonra olmayacak arkadaşlar. Tamamen arkadaşlar benim ihmalim. Tamamen sorumlusu benim, onu belirteyim. Ama işte bir panik yaptık. Civcivlerimizi kaybetmemek adına kümes değiştirdik. O kümeste tepeli tavuğun olduğu yerde ben koydum zannettim ama maalesef gitmiş tepeli tavukta gözleri görmediği için bizim Lady'mizin arkadaşlar yuvasına girmiş yavruların. Ama Lady de yememiş ama kalp krizi geçirip ölmüş. Şimdi ben bu akşam işte zehirlerini koyduk işte farelerin. Çok ciddi şekilde fare var. Ve ben çocuklar diyordu abi zehir koy falan. Diyordum ki bir zararları yok. Ne yumurta yiyorlar ne başka bir şey. Ama civcivleri artık almaya başlayınca arkadaşlar gerçekten yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Onun için ben de bununla ilgili eczanelerde satılan fare zehirinden aldım. Biraz da onu işte yumurtaydı vesaire onlarla birlikte kararak koyduk. Ama bir civcivimizi daha kaybettik. Bugün akşam arkadaşlar ben yine şey yapacağım. Civcivleri farklı bir noktaya alacağım şimdi. Kaybetmeyi göze alamam. Ve bence bu akşam ben burada kalacağım. Çünkü bu fare eğer o civcivleri orada göremeyince Fatih ile Faruk'tan gelen civcivlerle buradaki Hint'e saldıracaktır. Onun önlemini almam lazım arkadaşlar. Onun için bu gece buradayım. Onu şimdiden söyleyeyim. Buraya geleceğim arkadaşlar. Ne yaptığımdan birazdan bahsedeceğim ama şimdi şöyle bir bizim şu kazları bir görelim. Yarın da Idı'yla Bıdı'nın videosunu çekeceğim. Bıdı arkadaşlar kocaman oldu. Gerçekten çok büyüdü. Idı da büyüyor ama onu yakalayamıyor. Ona göre çünkü bir 15 gün civarı küçük. Bizim geçen YouTube hikaye bölümünde arkadaşlar maskazının yeni yeni yumurtlamış halini sizlerle paylaşmıştım. Bugün de ha şunu da söyleyeyim dostlar. Ne kadar dikkat edersek edelim. Bakın. Kazları saldım. Kazlar dağa çıkmışlar. Sonra ne oldu etti? Kazlar da 2 gün önce 10 tane olan yavru sayım 9'a düştü. Bir tane de kazlardan eksiğim var. Ne kadar aradım, ne kadar sağa sola baksam da kazlardan da bir tanesini kaybettim. Yaşayabiliyoruz bu durumları. Bu durumlar gerçekten insanın canını sıkıyor, üzüyor. Ama arkadaşlar şuna duacıyım. Hepsini kaybetmektense böyle kazalar artık olabilir diyorum. Yani ben de artık kaderime boyun eğiyorum arkadaşlar. Ama kazlarla ilgili bir şeyim yoktu, suçum. Şimdi geziyorlar. Rüzgar da çok esmeye başladı. Sıcağın ardından. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Kazlar sağlıklı arkadaşlar. Bir tane kaybımız var ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi ben şurayı göstereyim size. Buraya bugün başladım. Çok sıcaktı. Şimdi biraz ara verdim. Tek başımayım. Ondan dolayı anca bu kadar oluyor. Yani ip çekemedim ama bu şöyle. Şöyle biraz vurdum mu düzelir. Şöyle bir alan yapıyorum arkadaşlar. Bu alan nedir? Şimdi bunu buraya yaptım. Yukarıya da bir gölgelendirme bir şey yapacağım hafif ama şu köpek kulübesi içinde kalacak. Komple şuradan gideceğim arkadaşlar. Şöyle buradan buraya kadar. Burayı da kazdım. Şimdi buraya da bir 5'e 10 atıyorum arkadaşlar. Şuradaki taşları temizleyeceğim. Buraya da bir kapı yapacağım. Buradan girişi olacak. Burası ne? Burası dünyaya gelecek tüm yavru ördeklerimiz arkadaşlar. Burada olacaklar. Suları yemleri, havalar zaten sıcak. Burada hayatlarını idame edecekler. Burada gelişecekler. Yavru ördekleri arkadaşlar ben ırmağa salmayacağım. Çünkü ırmakta dönemsel su artıyor. Siz de bunu daha önceki videolarda gördünüz. Onun için dönemsel su arttığı için arkadaşlar ben yavrulara böyle bir yavruluk alan yapmak istedim. Üstlere de çevireceğim, çakacağım. Zaten son halini görürsünüz. Böyle biraz hızlı bir şekilde yapılmış olan bir yavruluk bölümü. Ama burada yavru ördeklerimiz en azından belli bir seviyeye gelene kadar burada gelişecekler. Ondan sonra kanatları biraz daha çıkınca sudaki performansları iyi olabilecek bir boya geldiklerinde onlar arkadaşlar bu görmüş olduğunuz alandan aşağıya gidecekler. Sonra geri buraya gelecekler. Burası kalacak. Ama ne diyorum, idarelik bir bölüm. Elimden geldiğince biraz şey oluyor, yamukluk oluyor ama olsun. Önemli olan işlevi burada. Bu alanı arkadaşlar ördeklere yavruluk alanı yapıyorum. Büyük ihtimalle yarına da bitirmiş olurum. Dedik işte tepeli tavuğumuzu kaybettik. Akabinde bir tane kazımız kayboldu. Civcivlerimizin 3 tanesini kaybettik. Irmaktan gelen gebe faresi yüzünden. Bu gece de burada kalacağım. İşte bir yandan da ördeklere şimdi 10 gün sonra çıkımlar başlayacak.
Onun için çıkacak ördek yavrularını bu alana koymak zorundayım. Çünkü burada karşıda görmüş olduğunuz kulübelere hiçbir şey koymak istemiyorum yavru namına. Oralarda çıkımlar olsun. Yavrular burada olur. Üstte de bir şey yapacağım dostlar. Ondan sonra bakalım yolumuza devam edeceğiz. Yine söylüyorum. Acele etmeden ağır adımlarla arkadaşlar. Yavaş yavaş. Bakın şimdi bir daha hatırlatmak istiyorum. Bundan tam 4,5 ay önce tüm kanatlarımı kaybettim diyebilirim. Yeni izleyen aboneler vardır. Dedim ki arkadaşlar bunu yapacağız. Dedim ki şunu yapacağız ama yavaş yavaş yapacağız. Adım adım yapacağız. Kendimizi bunaltmayacağız, daraltmayacağız. Aceleye işe hem şeytan karışır. Yani şeytan karışırdan kastım da şu, doğru olmaz. Hem de arkadaşlar kendimizi zora sokabiliriz. Ben kendimi zora sokmamak adına her şeyi yavaş yavaş, verdiğim her sözü tutmaya çalışıyorum. Elbet tutulur verdiğimiz sözler. Belki birisi 2 ay sonra olur, birisi 5 ay sonra olur, birisi bir hafta sonra olur. Ama yine vermiş olduğumuz sözler tutulur. Bir de zaten ben seviyorum kanatlı beslemeyi. Şimdi buraya deve kuşumuz gelecek, başka kanatlarımız gelecek, hediyelerimiz gelecek, bizim alacaklarımız olacak. Ya ben arkadaşlar bunu seviyorum, bu benim sevdam, bu benim hobim. Bugün bizim Havza Kaymakamımız sağ olsun geldiler, Metin Bey çocuklarıyla. Arkadaşlar eşi, annesi, 2 tane Elif kız çocuğu ve erkek çocuğu. Size samimi söylüyorum, ne kadar mutluydular ve bize teşekkür ettiler. Çocukları buradan ayrılmak istemediler. Bıdıyla oynadılar. Lady'nin yavrularıyla oynadılar. Abimin köpeklerinin yavrularıyla oynadılar. Civcivlerle sevdiler. Ya çocuklara vermiş olduğumuz o güzel duygular arkadaşlar bize yeter. Gerçekten yeter. Onun için ben hep söylüyorum. Evet çok güzel büyüyeceğiz. Çok iyi yerlere geleceğiz. Ama sizlere vermiş olduğum sözleri tutarak, yalan konuşmayarak arkadaşlar, her şeyi nizami bir şekilde, belki tam yapamayız ama gönül işiyle yaparak arkadaşlar bir noktaya geleceğiz. Buna emin olabilirsiniz. Onun için yani bu saate kadar vermiş olduğunuz tüm destekler için gerçekten çok teşekkür ederim. Mükemmel bir hava. Şimdi rüzgar esmeye başladı. Rahatladım. Kümes yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Tek başımayım. İşte yasaklardan dolayı, bizim çiftlikten dolayı belgelerimiz var. Biz gidip gelebiliyoruz ama bizim kardeşlerimiz gelemiyorlar. Onun için tek başımıza yine yavaş yavaş ağır adımlarla arkadaşlar işimizi yapıyoruz. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bizim kazlarımız da bakın oradalar.
Yani 10 tanesinin yaşamasını dilerdim ama şu an 9 tane. İnşallah hepsini yaşatabiliriz. Bıdıyla Bıdı çok sağlıklılar. Onlara ayrı bir video çekeceğim. Zaten Metin Bey bizim kaymakam bayıldı. Dedim size bir şov yapayım mı dedim. Evet dedim, bekleyin hepiniz orada. Onlar bekliyorlar, çocukları, işte annesi falan. Bıdı gel oğlum falan deyince Bıdı bir koşarak peşimden geldi. Ağızları açık kaldı arkadaşlar. Yani bir kazla bir insanın iletişimi bu kadar olur. Onun için bunlar benim sevdiğim şeyler. Güzel şeyler arkadaşlar. Tommy kuzum da yanımda. Onlarla ya ne diyeyim işte, seviyorum, oynuyorum, geziyorum, tozuyorum. Böyle bir sürü şeyler yaşıyoruz. İşte şimdi burayı da tek başımıza yapıyoruz. Bakalım burası da böyle biraz derme çatma olsa da güzel olacak. Yavruluklarımız da burada olacak. Kanatlar Alemi Samsun kanalı olarak arkadaşlar çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar, videoları anı anına izlemek istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hepinize çok teşekkür ederim. Zaten mükemmel yorumlar yapıyorsunuz. Mükemmel söylemlerde bulunuyorsunuz. İnanın hep söylüyorum. Tüylerim tiken tiken olarak arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum ve hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Lady. Kızım gel. Gel kızım gel gel. Sizin ikinizi de yerim ben sizin. Sizin ikinizi de yerim ben. Sizin ikinizi de yerim ben. Atlayın bakayım. Atlayın. Tommy. Lady. Tommy gel. Oo, dur yavaş oğlum yavaş. Tommy, Tommy. Tommy Lady, Tommy Lady. Ha ne oluyor? Kıskançlar sizi. Birbirlerini kıskanıyorlar. Baksana şunlara. Heh, hadi bakayım. Heh. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.